Biz trende çok yaşamayız gibi de. Ne diyor?
Şu yeşil ala en sağdaki yeşile gidelim mi?
Nereye?
Ve en sol. Ha sola diyor bak. Ya da ana
Ya sola git.
sola gidiyor.
Tamam.
Öbürü olan da öbür tarafa gidiyor ama.
Aha. Geldi mi lan? Ben kaçıyorum buradan.
Ananı sikeyim. Arkamdan geldi abi arkamdan. Düşürdü diğerini arkadaşını.
Geliyorum dur.
Ya şans sikim. İki kişi aldım gruptan. Üçüncü geldi amına koyayım ya.
Tam bekle.
Kaldırıyor. Benim öldüğüm yerde kaldırıyor.
Kanka 30 silah yok ki.
Ben valla ben de tekli vardı onunla öldürdüm.
Kaç dakikam var? Bir dakikam var.
Geri dönüş birinci aşama 2 dakika içerisinde başlıyor diyor.
Dur ses açmam lazım. Şimdi diğer nerede?
O ana binada.
Ay sıçayım seni.
Ana binada o.
Bir de pompalı sıkıyor bana.
Taşak geçiyor pezevenk.
Neyse bekle oğlum. Alanda mıyız lan? İnşallah ölmez. Kaç dakikamız var? Bir dakikamız var.
Bir dakika.
Ha, o 30 saniyemiz var.
37. Aynen 36. Valla ben ses ses alana gireceğim yatacağım. Her seferinde öyle yapıyorum ben valla. Bir elime pompalıyı alıyorum.
VSS mi oynuyor oğlum bu?
VSS bir de P90 gibi bir şey.
Yapma bak. 10 saniye var yapma.
Bu da ölür. Bro bro bro. Time time time. Time. Back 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 back. Okay. 5 4 3 2 1. Come back. Abi ben alandayım. Hemen önümde Thompson var. Alacağım onu pusacağım bir yere.
Tamam. Geliyorum ben de.
Sen mi lan yürüyorsun?
Şuraya girdim ben abi. Alanın içinde değilim hala amına.
Sen ne diyorsun burada?
Ha.
Önümüzde adam.
Sorun var.
Sağdan ya da alana girelim.
Bu tarafa bakıyorum ben. Bakıyorum. Bakıyorum ben. Gel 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 alana gel.
Öleceğim.
Gel gel gel. Abi gel. Ha.
Son anda kurtardı.
Gel.
<laughs>
Vallahi. Nereye atlıyoruz?
Abi bizim diğer de ölmüş.
O da geri dönüşte sanırsam.
Aynen. Şura.
Şuraya atlayalım istiyorsan. Buradan loot'umuzu yapar karşıya geçeriz.
Tamam. Tamam.
Duruma göre.
Olur. Altta araba da var.
Ananı satayım. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ağaca takıldım. Ha, elimde silah var lan. Aa, sen misin?
Benim.
Ha, okey. Abi o AK ve susturucu bir arada yargı time.
Mini mini mini.
3 çanta var burada.
Tamam. Kar var alacaksan burada.
Ne?
Kar.
İşaretlesene. Silah bulamazsam alayım. Kesin nişancı bulamazsam alayım. Ha buldum. Dragon'u buldum. Okey. Şunu ekle. Bunu at. Şimdi
Şimdi oğlum at bunları. Yanaklık attım, dikey tutamak attım. Lazım mı?
hayır.
Tamam.
Aa 4 buldum.
Ne?
4x buldum da.
Oğlum 7.62 çıkmadı lan.
Ben topladım. O evdekileri ben topladım.
Toplayamışsın zaten da.
Hih. Yine düştü. M24. Namlucu istiyorsan komp.
Hı hı. Var.
Buraya 100 tane kurşun bıraktım.
Geldi bizim bir numarada.
SLM.
Kral kusura bakma, bulduklarına yetin.
Aleykümselam abi.
Bulduklarına yetin yani.
Kime diyorsun lan?
Bana mı diyorsun?
Sen kime diyorsun? Bulduktan etin diye.
Ha, o bizim öbür olana diyorum ben. <sighs>
The End ya burası.
Sen komp istemiyorsun dedin değil mi?
Yok, onlar var.
Ses 1, ses 2.
Yukarı bakacağım telefere, bakalım ne var.
Geliyorum. Aa, 3 yelek var lan burada. Ha, 2 yelekmiş. <laughs> Benim yeleğim yokmuş.
6.
<laughs> Şimdi doğrusu.
Kar. Tamam lan, kara geç lan. Şeyde 6x var. Gitsin gelsin de.
Burada okey, alırım.
İyi oyunlar gençler.
Sağ ol abi, genç ve genç kalanlar.
Susturucu mu?
Ben at ben attım onu.
Şeyim olsaydı alırdım. Hayır, şeyim olsaydı alırdım desene be. Dragon'u M24 olmuyor ya. Alan nere verdi? Aa, o da verdi.
Geleceğim bugün. Al 6x'i. Ne indin lan?
Ha, gideceğiz mi? Gidelim. Hadi gidelim, geri dönelim.
Gidelim ya.
Alan kapandı anasını satayım. <laughs>
Kapandı mı lan? O alanda ölmeyelim.
Ama o tarafa verdi yani. Adam da koşuyor la. Yazık. <clears throat> Bro, you come back, return. We travel, travel. Drop yok mu etrafta? Drop yok.
Bir şey diyeyim, C4 aşağı sallayacağım lan. Arkaya bak.
Ya boş.
Hani C4 patlamadı. İnşallah biz patlamayız.
M24.
Alırım abi M24.
6x. A8x vardır, onu alıp geleyim ben hemen.
Al gel.
Gidiyor mu?
Kalkıyor.
Geliyorum, dur, geldim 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 geldim.
Yetişti.
Hadi la. Hey. Ha. Drop attı.
Sen mi sıktın?
Aa, biri biri altımız nerede?
Aşağıda.
Nerede? Orada mı?
Bazuka bitti lan. Ah bazuka bitti lan.
Onlar tepede bir yere sıkıyor gibiydi.
Şurada bir yere sıkıyorlar.
Altımızda ne var bizim? Kamp merkezi var.
Bizim adam var şurada.
Atlayalım buraya. Buraya atlıyorum ben. Atladım. Vallahi atladım.
İnşallah boştur.
Ana kutular var abi.
3 yelek. Hayat bölümü kiti aldım ben lan. Vallahi biz bir şey yapmadık.
Ya benim her şeyim var ki.
Şunu al. Ne işe bilmiyorum ama al bakayım şunu.
Ne? Yere yakın takım arası bir saniye içinde kaldırır. Oha.
AWP. AWP çektim abi.
Yemin et. Aa. Kurşunlarını falan alsaydın ha. Aa, MG3 falan var.
Aldım herhalde.
Aa, AUK ne alaka oğlum? Aa, AUK geliştirilmiş AUK mu ki?
Hadi gel bizim adamın yanına.
Bir MG3 çekmem yok mu?
Hadi çek.
Ama bu ağır silah değil mi?
Yani.
6 oluyor mu? 6 oluyor, dur. AK'yi bırakmıyorum. Ayak ses sen misin?
Benim ben.
Bak vallahi biraz heyecanlanıyorum bak. Kurşunlarım niye yere indi benim? Hadi
Hadi, hadi lan ne diyorsun?
Adam adam da sana. Bu silahı ben ilk defa alıyorum. Ananı satayım. Üü. Aa, dropta bu.
Araba. Buna mı geliyorsun la?
Drop'a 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 drop'a. Geldim yiğidim aslanım.
Önümüzde biri var.
Gördüm.
İşaret.
Şurada şurada. Aa, ben yedim. O daha deminkiler herhalde.
Ana 6x'im bitmiş.
As.
Dur bekle.
Alana gireyim bari şurada. Bak bunu Murat yapmazdı.
Yapmam doğru.
Bunu Murat yapmazdı.
Biz o kadar zeki değilim ki ben. Ya 8x var amına koyayım.
Ver 8'e bana. Kullanmayacağız.
Şeyde dropta. 6 var mı sende?
Var.
Ha, atsana onu.
Attım. Hangi airdrop'ta? Sen 8 ha.
Ha önünde.
Şimdi öleceğiz. Çok bekledim ya orada.
AWP var bu arada. AWP
Kask yok mu lan?
Tepe.
Ha kask. Ben nereden yiyorum?
Sağ var, sağımız var, sağımız. Bro. Right, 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 right.
Alana girmeliyiz.
Sağdan, sağlı gel ya, alana bir gidelim de.
Bizim alan düştü lan.
Sisliyorum orayı. Ana yakınınıza bile gelmemiş amına koyayım siz. Abi. Bu tarafa doğru gelsene size doğru. Kam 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 sis.
Taş gene kıştan yedik ya.
Abi ananı ben de yiyorum abi gel.
Ben tutman lazım.
İnşallah yemem. Kalktın mı? Ha bende o bir saniye şey var işte.
Adam gitti mi o? Oğlum can bas lan.
Vallahi sikerim ben kaçıyorum. O tepe de var. Önümüzdeki tepe de var da.
Abi kask gerek hepsi kıpkırmızı benim şu an.
Tamam alandayız ya, burası alan.
İyi lan kit işe yaradı bari aldığımız.
Vallahi bir saniyede kaldırıyor dedi ya.
Bilmem ne oluyor. Mecbur karşıya geçeceğiz öyle mi?
Orası alan mı? Şu arkasından da dolanabiliriz bak. 10 kişi kaldı.
Valla burada doludur. Aa, önümüz alan zaten. Arkamız gelecek işte full bak. Aa, burada biri var abi. Altta herhalde o. Evde de olabilir.
Altta.
Gördüm, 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 gördüm.
Sık.
Şurada. Bayağı bir yedi, bayağı bir yedi taşın arkasında. Öbürkü de üstümüz gelecek bak ha.
Üst geldi bile zaten.
Bir tane aşağı inelim mi? Gel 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 gel. Şu aşağı inelim gel.
Üst bana yedirdi. Cam basmam lazım benim.
Bas sen. Burada görmezler bizi. Bayılttım, bayılttım onu. Taşın oradakini bayılttım. Üste bakıyorum. Üste görünmüyor. Aa var. Şurası var, şurası var. Ses yapmayalım. Biraz bekleyelim. Ne yapalım?
Bir yer sisliyor onlar.
Bunun arkasında arkadaşı da var ha. Ha vardı. Biraz yaklaşsınlar olmadı. Bekleyelim mi onları? Bak yukarıyı bekleyelim.
Olur.
Biraz yaklaşsınlar.
Da gördüm. Kamuflajlı. Tep taş. Şu taştaydı.
Ananı sikeyim onu. O adam önümüzde bak.
Yelek var la. Oğlum yeleğin de mi yok lan senin?
Abi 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 önümde önümde. Önümde. Vurdum bayağı bir bayağı bir vurdum. Sana bakacak şimdi. Beni öldürdü orospu çocuğu. Sen de mi öldün?
Nasıl la? Oğlum şey açmadı lan. Dürbün açmadı lan.
Neyle öldürdü o?
Drop'tan çıkan silah var.